Arkadaşlar yeni dev çekilişimiz başladı. Çekilişimizde dört kişi üç yüz on MyClub parası, bir kişiye de ikon paket çekilişimiz olacak arkadaşlar. Çekilişimiz dediğim gibi hala devam ediyor. Katılmak için ne yapacaksınız? bir. Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. iki. Yorumlar kısmına katılıyorum yazacaksınız. üç de video like atacaksınız. Çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır arkadaşlar. Çekilişimize katılmak için abone olacaksınız, yorumlar kısmına katılıyorum yazacaksınız ve video like atacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen videomuza geçelim.
Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün e, Player of the Week'ten olsun, ikon top açılımından olsun, dediğim gibi efsane bir top açılımı yapacağız. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Arkadaşlar sabah saatlerinde efsane bir taktikli top açılımı videosu geldi ve ikon Ronaldo'yu bulduk arkadaşlar. Dediğim gibi sizler hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmında belirtin. Hem Player of the Week'ten hem de arkadaşlar ikon top açılımından. Hemen şöyle tıklayalım. Real Madrid'i görüyorsunuz Player of the Week olarak. Ee, Şampiyonlar Ligi'ni görüyorsunuz arkadaşlar ve bir de Japon Ligi gelmiş. Hemen şöyle Player of the Week'e tıklamak istiyorum. Neymar var arkadaşlar, en dikkat çekici oyuncu, doksan beş seviyesinde görüyorsunuz. Sonra e, şöyle tıklayalım. Sağ bek önemli çünkü Alexander Arnold güzel. Hepsi siyah top olarak gelmiş. Güzel. Kimmich de var. Ben buradan arkadaşlar tabii ki de herkesin istediği gibi Neymar'ı çok istiyorum çıkartmayı. Ama bu hesapta herhalde full ikon açarız. Sonra Halil'in hesabına geçeriz. Halil'in hesabında da Player of the Week açarız. Veya da tam tersi yapalım bu hesap. Ama bu hesapta ikon top açılımı yapalım. Gene arkadaşlar şöyle hızlıca bir tane top açılımı yapmak istiyorum. Bir an ilkte de gelmezsin ya be diyecektim. Zaten de gelmedi. İspanya'ya gitti. Abi İspanya'ya gidiyorsan siyah topu vereceksin bizlere. Bu arada arkadaşlar çekilişimiz başladı. Çekilişimiz otuz Nisan'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Allah nasip ederse. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Bu kanala arkadaşlar, yani Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Arkadaşlar çekilişimizde bir kardeşimize ikon paket, dört kardeşimize de üç yüz on markalı paralı çekilişimiz olacaktır. Bu arada geçen, yani bundan bir önceki top açılımında da Galatasaray yoğunluklu gelmişti. Yani normal bulamadığımız ikon Galatasaray oyuncuları geliyordu. Gene aynı şekilde Galatasaray oyuncuları geliyor.
O zaman bir taktikli top açılımı gider. Cristiano Ronaldo, Beckham. Arkadaşlar sabahki videoyu izleyenler biliyordur. İzlemeyenler için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar sabah bir tane top açılımı yaptık. İlk başta pembe ekran oldu. Sonra e, normal böyle ekrana dönüştü. Konami bizle resmen dalga geçti. Arkadaşlar hepsi pembe oldu ekran. Ondan sonra normale dönüştü ya. Gri oldu. Tam dedim ben de oley be, ikonu bulduk. Varane geldi. Ama tabii ki de Konami herkesi şaşırtıyor. Hemen şöyle taktiğimizi denemek istiyorum. Sabah bu taktikle bulmuştuk bildiğiniz üzere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şöyle şuraya geçelim. Buradan da arkadaşlar oyun tarzları verimli kanatmış. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle geriye tıklıyoruz. bir, iki, üç. Hemen şöyle daha fazla diyoruz. Ve şöyle yüz MyClub paramızı ödeyip anlaş diyemedik. Şu an diyoruz. Verir misin? Bir an gelecek zannettim ama gelmedi. Neyse sağlık olsun. Zaten ikon Ronaldo'yu bulduk. Ben öyle bir top açılımı yapayım dedim. Biliyorum herkes evde. Canınız sıkılıyor. Ben de arkadaşlar canınızın sıkıntınızı, yani canı, can sıkıntınızı bir nebze de olsun azaltmak istedim. Ver herkese konu, ver herkese Cristiano Ronaldo'yu. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Hadi be Konami. bir, iki, üç. Şöyle yüz MyClub parasını ödedim. Anlaş dedim. Bakalım gelir mi? Abi gene ikon gelecek zannettim. Tabii ki de Konami bizleri yanıltmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, sarı topu bulduk. Allah'tan bir ikon verdi ya.
Geçelim şöyle. Bu hesapta da MyClub paramız kalmadı. O zaman Halil büyük bir ihtimalle top açılımı yapmamıştır. O zaman Halil'in hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Halil'in hesabındayız ama MyClub parası yokmuş. üç yüz üç yüz on MyClub parası falan alsak yeter. Hemen o zaman ben Halil'e bir MyClub parası çekeyim geleyim. Evet arkadaşlar, üç tane top açılımı yapacağımız için ben de üç yüz on MyClub parasını almamızın yeterli olacağını düşündüğüm için üç yüz on MyClub parasını direktmen satın aldım. Bakalım Halil'in hesabına hangi isimleri bulacağız. İnşallah hedefimiz Neymar. Şöyle bir laf fazla uzatmadan bir yüz MyClub parasını ödeyeyim Neymar için. Bakalım bulabileceğiz mi derken İspanya'ya gitme. Asensio mu? Aynen abi ya. Kimmich olabilir. Neymar tabii ki de olabilir ama doksan dereceli. Haydi bismillahirrahmanirrahim. yüz MyClub parasını direktmen hızlı hızlı ödeyeceğim abi. Çünkü Fransa'ya gitmesini çok istiyorum. Tamam, Kimmich. Kimmich gel bari. Kimmich mi? İnşallah Kimmich'tir. yirmi bir numarayla. Zaten başka bir Bayern Münih'ten oyuncu var mı bilemiyorum. Yoktur ya. Allah pek bakma. Abi ya varmış. Ben de yeni öğreniyorum arkadaşlar. Biraz hasta gibiyim. Sol bek oyuncusu Hernandez geldi. Son, son şansımız. Bildiğiniz üzere üç tane top açılımı yapabilme hakkımız var. Vallahi özelliklerine bile, derecelerine bile bakmadan hemen öde dedim. Boşa mı gitti şimdi? Boşa gitmiş aynen. Abi böyle bir top açılımı olmaz ya. üç yüz MyClub parası çöp oldu gitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Biraz modu düşük bir video oldu ama modumuz düşüktü. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ne ikon bulabildik, ne Neymar bulabildik. Halil'in de tüm hakları da gitti. MyClub parası da çöp oldu o kadar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Cansınız, kralsınız, bay bay.